Elin Enerji Genel Müdürü Arda Yalı var hattımızda. Merhabalar Arda Bey.
Merhaba Serhat Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim. Arda Bey, e, siz Türkiye'de e, önemli e, güneş enerjisi paneli üreticilerinden birisiniz. Dolayısıyla ben biraz bu işin e, teknolojisini ve üretimini size sorarak başlamak istiyorum. Öncelikle siz hani bunun üretiminden, e, üretimi nasıl başladı Türkiye'de? Ne tür e, adımlar atıldı? Biraz buradan girebilir miyiz efendim?
Tabii ki de. Türkiye'de aslında güneş enerjisi çok yeni bir kavram değil. iki bin dokuz yılında Türkiye'de ilk güneş enerjisi fabrikasını İstanbul'da bir firma kurmuştu. O dönem e, Avrupalı bir üreticiye de fason imalat yapıyorlardı. Çok değerli bir yatırımdı o gün için. E, tabii çok mütevazi bir tesis. Bugün aslında bir atölye denecek kadar büyüklükte, yıllık on megawatt kapasitede bir tesisti. Bugün e, orta ölçekli tesisler e, iki yüz elli üç yüz megawatttan başlıyor. E, o zamanki Türkiye'de kurulu tesisimiz on megawattı. iki bin dokuz yılında başlayan bu serüven...
Sesiniz biraz az geliyor. Biraz daha arttırmak mümkün müdür efendim?
Tabii tabii. Tabii geliyor mu şimdi sesim?
Şu anda çok iyi geliyor, evet.
Heh. E, iki bin dokuz yılında başlayan bu serüvenimiz e, Türkiye olarak e, iki bin aslında on dört yılında yükselmeye başladı. iki bin on iki yılında yenilenebilir enerji mevzuatı e, biliyorsunuz yayınlandı Türkiye'de ve burada YEKDEM denilen bir mekanizma, yenilenebilir enerji e, sistemlerini destekleme mekanizması adıyla andığımız sistem geliştirildi. iki bin on dörtte e, Türkiye'de fotovoltaik endüstri e, aslında bu iki bin dokuzdaki bir amatör deneyimden sonra çok ciddi bir şekilde artış göstermeye başladı. E, otoritenin de, otoritelerimizin verdiği kararlarla da ithal panele vergi geldi. Bu e, ithal panel ithalatının üstündeki yüksek vergiden dolayı üretici sayımız gün ve gün arttı ve uluslararası işbirlikleriyle üretim yapan birçok tesise sahip oldu Türkiye. Bugün Avrupa'nın e, en büyük üretim kapasitesine sahip coğrafyayız biz. E, böyle değerlendirmek gerekiyor.
Aa, süper bir şey bu.
iki bin on beş yılında e, bu atılan yatırımların e, temelleri bugün bizi bu noktaya getirdi. E, Almanya e, ikinci sırada geliyor. E, bugün Almanların ve Japonların domine ettiği bir sektör, sonra Çinlerin domine etmeye devam ettiği bir sektörde e, Avrupa'nın en büyük üretim kapasitesine sahip bir ülkeyiz coğrafya. Biz de bu e, üreticiler arasında e, büyüklük ve e, uluslararasına ihracat yapabilme potansiyeline sahip üreticiler arasında toplam e, elli tane üreticimiz var sanayi odalarına kayıtlı. Bunların yirmisi aktif diye biliyorum. Bu yirmi üretici de ilk üçteyiz biz de.
Peki Türkiye'nin üretimi göz önünde bulundurulduğunda mesela yıllık ne kadarlık bir üretim yapılabiliyor?
Türkiye'de beş gigawatt'a yakın bir üretim e, potansiyeli var. beş bin megawatt diyelim buna. E, beş bin megawatt'a yakın bir üretim yapabiliriz ama biz Türkiye'de bunu geçtiğimiz senelerdeki verilere bakınca yurt içi pazarı yerli sanayicimiz bir nokta iki gigawatt, bir nokta iki, bin iki yüz megawatt gibi besleyebiliyor. E, bunun üçte biri kadar da ihracat yapabiliyor sanayicimiz. E, baktığımız zaman e, Türkiye'de e, beş gigawatt, e, beş bin megawatt dediğimiz bu potansiyeli e, bin beş yüz megawatt olarak kullanabiliyoruz.
Peki efendim, e, şimdi siz tabii ki
Aslında tek vardiya kullanabiliyor Türkiye. Bazı fabrikalar üç vardiya da olsa ortalamada tek vardiya düşüyor.
siz e, Arda Bey, peki siz, e, sadece, e, yapılar için üretmiyorsunuz. Yani bunu fabrikalar için de üretiyorsunuz, şeyler için de üretiyorsunuz. Türkiye'de, e, isteklerin, ihtiyaçların, taleplerin, e, doğası nedir efendim? En çok böyle fabrikalardan vesairelerden mi geliyor üretim isteği, yoksa binalarınki de, e, ciddi bir artış söz konusu mu binalar için?
Aslında şöyle bir kronolojik bir sıralama yapmak isterim ben buradan.
Lütfen.
Ee, iki bin on yediden itibaren arazi projelerindeki e, talep çatıya kaymıştı. iki bin on yedi sonrası iki bin on sekizden itibaren çatı talepleri almaya başladık.
Hmm.
iki bin on sekize kadar genellikle e, arazi talepleri almıştık. Bu çatı taleplerimiz endüstriyel çatı talepleri.
Evet.
E, endüstriyel çatıda ihracat yapan sanayicilerimiz çok ciddi yatırımlar yaptı. Biliyorsunuz bu e, gümrüklerde karbon vergileri var. Hem kendi enerjilerini üretmenin pozitif bir katkıları oluyor.
Evet, evet.
Uluslararası tedarik firmalarının e, tedarikçi listesine girebilmek için olumlu şeyler bunlar. E, ihracat yapan sanayicimiz aslında daha çok talep ediyordu. Son gelen elektrik zamları, otuz bir Aralık gecesi gördüğümüz elektrik zamlarından sonra e, hem sanayi hızlandı hem de evsel dediğimiz e, kullanıcının da ilgisini çekmeye başladı güneş. Güneş enerjisi artık bir cep telefonu gibi.
Yani otuz bir Aralık'ta gelen zamlar otuz bir Ocak'a kadar bu kadar hızlı sirayet etti mi sizden isteklere gelen taleplere?
E, bilinçli yatırımcı, bilinçli tüketici hızlı dönüş yaptı. Bunun e, daha dönüşleri iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğine kadar olacak. E, faturalarla hissedecekler.
Anladım.
Türkiye'de kredi imkanları olacak. Bunlara özel ekonomik kredi imkanları olacak. O zaman daha hızlı olacak ama şu an bilinçli tüketici hızlı bir şekilde güneş mi kursam demeye başladı.
Evet. Süper. Peki, e, biraz şunu sormak istiyorum efendim. Şimdi, e, hani bilgisayar teknolojisi her sene ikiye katlayarak, yani güçlerin ve verimliliğin ikiye katlaması suretiyle gelişiyor. Keza aynı şeyi cep telefonları için söyleyebiliyoruz. Bunu aynısını güneş enerjisi için de söyleyebilir miyiz? Yani mesela sizin on sene önce ürettiğiniz, e, panellerin ürettiği elektrikle şimdikiler arasında nasıl bir fark var?
Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz Serhat Bey. Ee, bilgisayar teknolojisi dediğiniz gibi çok hızlı gelişiyor. Hala hızlı gelişiyor ama ondan daha hızlı gelişen cep telefonu var. Ee, ben bilgisayar e, son zamanlarda işte Core i beş, Core i yedi, Core i dokuz bunlar bir on seneye sığmış teknolojiler e, işlemcideki.
Hı hı.
E, hatta bunların yazılımları da artık Windows onu yıllardır kullanıyoruz. on bir yeni geliyor e, gibi.
Evet. Evet.
Uzun yıllar gidiyor. Bilgisayardaki gelişim daha geride güneşe göre. E, biz cep telefonunu örnekliyorum ben.
Öyle mi?
Cep telefonu kadar hızlı gelişiyor. E, biz iki bin on beş yılında iki yüz elli watt güneş panelleri kullanıyorduk. E, bugün beş yüz elli watt kullanıyoruz. Yaklaşık yedi yıllık seviyede e, beş yüz elli bölü iki yüz elli dersek yaklaşık e, iki buçuk katına, iki buçuk katına yakın bir e, watt olarak e, artış göstermiş.
İki kattan fazla. Evet.
E, verimlilikler o kadar hızlı gitmiyor. Verimlilikler bilgisayara benziyor. E, panelin watt çıkış gücüyle verimliliği aynı olmuyor maalesef. Metrekareleri büyüyor panellerin.
Evet.
E, o da bilgisayar hızına benziyor. Aslında ikisi çok hibrit gidiyor. E, ama e, güneş enerji sektörü daha önemlisi e, bu pandemi içerisinde bulunduğumuz yıl hariç maliyetleri yüzde yüzden daha fazla düşen bir yapıda büyüyor. Hem maliyetler düşüyor hem verimlilikler artıyor. Öyle özetleyebiliriz.
İşte aynı, eee, biraz cep telefonlarını andırıyor bu konuda. Peki efendim şunu merak ediyorum ben.
Evet.
Eee, gelişen teknolojilerle beraber, eee, bu panellerin ömürlerinin de uzaması söz konusu mu? Yani mesela eskiden bilgisayar alırdık. Evet, iki sene giderdi, üçüncü sene şey. Şimdi mesela bilgisayarlar daha uzun dayanıyor ya da cep telefonları daha uzun dayanıyor. Aynı şeyleri, eee, güneş enerjisi panelleri için de söyleyebilir miyiz?
Aslında güneş enerjisi panelleri ilk çıktığı günden beridir uzun ömürlü ürünler. Ee, bir güneş paneli e, yirmi beş yıl e, performans ömrüne sahip.
Öyle mi?
E, üreticiler de son yıllarda e, on iki yıla çıkardılar. Ürün garantilerini on iki yıl, performans garantilerini yirmi beş hatta otuz yıl yapanlar bile var. E, bu performans garantisini şöyle özetleyebiliriz. E, bizim ürünlerimizde on iki yıl ürün garantisi, yirmi beş yıl performans garantisi var. Ürün garantisi ürünün fiziki garantisi. Ola ki camı e, işte yaptığımız ürünlerde bağlantı noktalarında bir arıza olabilir, onu kapsıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Performans garantisi ise e, belli bir performansla yıllarca e, çalışmasını garanti altına alıyor. E, şöyle söyleyebiliriz. İlk on yılda güneş panelleri yüzde doksan verimliliği lineer olarak sağlamayı garanti ediyor. Sonraki on beş yılda da yüzde seksen iki verimliliği lineer olarak sağlamayı garanti ediyor. Yani yirmi beş yılın
Yani yüzde ellilere otuzlara düşmüyor diyorsunuz. Yani yüzde seksene düşüyor yirmi beş yılda.
düşmüyor. Evet. yüzde seksen ikiye düşüyor yirmi beş yılda. yirmi beş yıldan sonra da e, onun bir kullanım ömrü var ama e, seksen ikiden hızla daha düş, daha hızlı düşebilir performans yüzde ellilere. yirmi yedinci yirmi sekizinci yılda dünyanın geçmişte ürettiği panellerde yüzde yetmişe düşen performanslar oldu. Aynı hızla yavaşlıkta düşmüyor yirmi beş yılın sonunda. Çünkü backsheet dediğimiz arkada e, hücreleri koruduğumuz bir tabaka var. E, bunun özelliği yirmi beş yıl sonra bozulmaya başlıyor. Hücreler nem aldıkça da verimliliği düşüyor. Bu neme karşı da koruyor çünkü backsheet malzemesi. Hem izolasyon hem neme karşı bir koruma yapıyor. E, yirmi beş yıl gayet güzel bir ömür. Bugün İtalya'da on dördüncü yaşını tüketen panellerin yüzde sekseni değişti. Üçüncü dünya ülkelerine satıldı. Onlar da hala çalışmaya devam ediyor.
Anladım.
Verimlilikler bu kadar hızlı artarken yirmi beş yıl kimse bunu kullanmıyor. Aynı cep telefonu gibi isterseniz elli yıl garanti verin. beş yıl sonra o cep telefonunu gerçekten kullanmak hem yazılımsal hem hız olarak hem teknoloji olarak e, mümkün olmuyor biliyorsunuz. Güneş panelinde de aynı durum söz konusu.
Peki efendim, e, yine en çok merak edilen sorulardan bir tanesini ben size sormak istiyorum. Şimdi otomotivden biz bahsederken Türkiye bir otomotiv üretim, e, üssü haline dönüşüyor vesaire. Ama buradaki yerlilik oranı, e, beklenen düzeyde değil. Sizin tarafta yerlilik oranı nasıldır? Burada üretimde dışa bağımlılığımız ne vaziyette?
Aslında şöyle, e, Türkiye'de yerlilik oranında e, fotovoltaik endüstri hızlı gelişim kaydetti. Bugün yüzde elli beş ila yüzde yetmiş orana, oranları arasında yerlilik sağlayabilen sanayicilerimiz var. Biz yüzde elli beş sağlıyoruz. Farklı bir üretici var. Bunun hücresi dediğimiz aynı arabadaki motor örneği gibi verebiliriz.
Evet.
Hücresini üreten bir üreticimiz var. O yüzde yetmiş yerlilikleri yakalıyor. Bu devlet zaten politikası olarak bir Y K ihalesiyle verilmiş bir teşvikle kurulmuş bir fabrika. Çok önemli. Bu diğer sanayicinin de yerlilik oranlarını yükseltecek şekilde politika almasına da vesile oluyor.
Hı hı.
Ee, güzel bir örnek olarak e, bunu örnekleyebiliriz. Ama tabii
Yan sanayimiz gelişiyor mu efendim peki bu konuda?
işte ona vurgu yapacaktım Serhat Bey. Çok güzel noktaya değindiniz. Ee, burada yan sanayinin gelişmesi gerekiyor. Artık fotovoltaik panel üreticileri aslında kendi yerlilikleri anlamında e, gerekeni yapıyorlar, yapacaklar da. Onu da gösteriyorlar yatırımlarıyla. Burada onların tükettiği komponentlerde yan sanayi firmalarının birazcık e, hareketlenmesi gerekiyor. Burada yerliği daha fazla arttırmak için. Onlarda da girişimler var. Bağlantı kutusu dediğimiz Junction Box'la ilgili çok ciddi yatırımlar oldu Türkiye'de. E, biliyorsunuz Şişecam en büyük yerli cam sanayimiz. Onlar güneş paneli camı üretiyorlar. Onların kapasiteleri biraz butik kaldı güneş camındaki.
Ne güzel.
Onlar kapasitelerini arttırmak üzere girişimlerde, yatırımlarda bulunuyorlar.
Yani herkes el birliğiyle buna bir el atıyor diyorsunuz.
Ee, evet ama sanayi tabii çok hızlı bir anda yerlilik yapmak mümkün değil. Biraz zamana ihtiyacımız var daha fazla yerlilik için.
Tabii, tabii, tabii.
Buna da daha fazla yerli ihtiyacımız var. O ayrı bir mevzu ama zamana da ihtiyacımız var.
Ama inisiyatif var yani bu konuda.
Çünkü kaliteyi tutturmak var.
İnsanlar bu konuda istekliler, üreticilerimiz.
Var. Çok ciddi sanayicilerimiz var bu konuda elini taşın altına koyan. Ee, çok istekliler. Ben size şöyle söyleyeyim. üç yıl sonra yerlilik oranlarını yeniden tanımlayabiliriz güneşte ve yurt dışına e, yan sanayimizin komponent sattığı aslında birçok dünya ülkesinde üretilen panelde Türk malı komponentlerin kullandığını da göreceğiz.
Peki, eee, Arda Bey, şunu sormak istiyorum size. Son sorum da bu olsun. Eee, şimdi bu güneş enerjisinin olmazsa olmazı biraz da sanırım bunu depolama, saklama, daha doğrusu işte pil diye bildiğimiz teknolojiler.
Evet.
Eee, hem bu konuda Türkiye'de bir ileriye doğru adım var mı? Hem de, eee, sizin bu konuda, daha doğrusu bu ve benzeri güneş enerjisi panelleri konusunda yaptığınız Ar Ge'leri öğrenmek istiyorum efendim.
Aslında e, depolama bu işin en önemli unsuru. Güneşi büyütecek olan, güneş enerjisini büyütecek konu depolamadır.
Değil mi?
Depolama çözümleridir. Dünyada çok gelişti. E, kilowatt saat depolama maliyetleri bin beş yüz eurolardan dört yüz elli eurolara kadar düştü. Burada da çok hızlı gelişen bir teknoloji ve çok e, hızlı maliyet düşümleri görüyoruz. E, Türkiye'deki gelişmeleri ben size örnek göstermek isterim. E, gurur duydum. Geçen hafta gezme fırsatı e, buldum kendisini. Aspilsan. E, Aspilsan bugün Avrupa'nın en büyük silindirik lityum e, hücre üreten e, hücresi diyoruz biz buna. Güneş pilini üreten fabrika oluyor. E, çok önemli bir adam. E, belki Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı vasıtasıyla yapıldı ama devlet buna ön ayak oldu. Süper teşvik verdi. Kayseri'de kuruldu bu fabrika. E, İnşallah Mayıs ayında da üretime geçeceğini söylüyorlar. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Hayırlısı olsun.
Aynı zamanda bir özel kurumda geçen hafta bir temel attı ee, Ankara'da. Büyük bir fabrika. O, o da Avrupa'nın büyükleri denecek e, boyutlarda. İnşallah bu yatırım da bir an önce e, Aspilsan'ın getirdiği seviyeye gelir. E, onun da yapılacağı konusunda biz de emin olabiliriz. O da bir ortaklıkla yapıyor, yabancı ortaklıkla. E, bu iki gelişme çok güzel. E, bu iki gelişme aslında bizim fotovoltaik panel üreticilerini e, heyecanlandırıyor. Bu işi depolayabildiğimiz sürece bizim işimiz büyüyecek. Ucuz depolamak, depolayabiliyoruz tabii ki ama uygun ekonomik yerli depolayabilmek çok önemli. E, bunu sağlayacağız. Bunun için tabii bir zamana ihtiyaç var. Bu zaman nedir? iki yıl, üç yıl gibi bir zaman gerekiyor. E, sanayimizin oturması, sürdürülebilir piyasaya vermesi, ürünlerinin e, önce aslında Aspilsan kendi ihtiyacını karşılayacak, sonra kapasitesini arttırmayı planlıyor.
Evet. Tabii, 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 tabii.
E, bir zaman eğrisi içerisinde bunlar da gündeme gelecek. Evlerimizde yani aslında şebekeden bağımsız depolayıp e, çatımızda güneş üreterek e, birçok şeyi çözebileceğiz.
Harikasınız efendim. Gerçekten de verdiğiniz bu değerli bilgilerin yanında bu ülkenin ve dünyanın daha iyi hale gelmesi için attığınız adımlar için ben size şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Ver-
Ben de bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ederim. Herkese duyuralım. Herkes güneşe dönsün istiyoruz.
İnşallah efendim. Hep birlikte güneşe doğru döneceğiz.
Enerjimiz milli güneşte, inanın. Kendi güneşimizde.
İnşallah.